Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tarihi bir vesikadan söz edeceğim. Şimdi göstereceğim fotoğraf Manavgat tarihi açısından önemli bir fotoğraf. Aynı zamanda Manavgat'taki en eski Manavgat hakkında çekilmiş fotoğraf. Daha önce yayınlamıştım. Manavgat sahillerine Rauf Orbay komutasındaki gemi erzak ve su ihtiyacı için yanaşmış. Manavgat limanına gelmiş. O zaman Manavgat limanı olarak Boğaz mevkii gösteriliyordu. O bölgeye gelmiş. Manavgat'ın bütün eşrafı onları karşılamış. O eşrafla birlikte olan fotoğrafı yayınlamıştım. Şimdi bir başka fotoğraf daha var. Bu fotoğraf da Hüseyin Cimrin Beyefendinin arşivinden alınmış bir fotoğraf. Bu fotoğrafta Rauf Bey'i görüyorsunuz. Rauf Bey'in aynı zamanda yardımcısı Fahri Engin Bey. Fahri Engin Bey'i görüyorsunuz. O dönemin kıyafetlerini, muhafızı askerinin durumunu, giyim kuşamını görmeniz açısından çok önemli. Bu Manavgat Boğaz mevkiine gelen Osmanlı gemisinin den çıkan Rauf Orbay ve yardımcısı Fahri Engin Bey'in resmi. Tarihi 1916 yılı. Bu o tarihe ait ikinci fotoğrafımız bu. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum.